Belki de mutlu son diye bir şey yoktur. Çünkü bir bitiş ne kadar mutlu olabilir ki?
Umut ve karanlık arasındaki ince çizgi, İnci Taneleri, bu hikayenin merkezinde, insanın en çaresiz anında sığındığı umut ile kaçamadığı gerçeklik arasındaki o amansız savaş yatıyor. Dilber, karanlık düşüncelerin pençesinde kendi içine hapsolurken, aslında bir başkasının, Azem'in kurtuluş planlarının ne kadar uzağında kaldığını görüyoruz. Bu durum, dizideki duygusal kopukluğun ve karakterlerin kendi dünyalarındaki yalnızlığının en net özeti. Fedakarlık mı yoksa kaçınılmaz bir son mu? Metnin ana düşüncesini şu şekilde yorumlayabiliriz. İnsan, sevdikleri için ne kadar büyük fedakarlık yaparsa yapsın, hayatın getirdiği trajedilerden ve geçmişin gölgesinden tamamen kaçamaz. Cihan'ın çıkmazı, Ferda'ya donör olarak can veren Cihan, bedenen bir hayatı kurtarsa da, ruhen suç dünyasının karanlığına çekilerek kendi sonunu hazırlıyor olabilir. Bu, bir hayatı kurtarırken kendi hayatını feda etmek üzerine kurulu çok ağır bir ironi. Azem'in arayışı, Azem, çözüm ararken aslında her adımda daha karmaşık bir düğümün parçası haline geliyor. Piraye ile olan bağı bir kaçış yolu gibi görünse de, yaklaşan fırtına kimsenin güvende olmadığını hatırlatıyor.